Kalem, yazarken kalem kaderi, yazan el ne düşündü? Bin çehreye bürünse tenim, kalem ne yazdıysa işte o hakikat. Aşk şerbetini bin yıl başından döksem, dudaklarını dudaklarıma mühür vurup, nefesi nefesinde yaşasam, kırıp tüm kadehleri, sunakları yıkıp, Tanrı'nın kaleminden kaderi değil, gözlerinin resmini yapsam. Sonra avucuma rüzgar doldurup, savursam tüm bedenimle, kasırga yapsam, yıksam, yok etsem, içinde aşk olmayan tüm kaleleri, geriye inşa etsem, kudretin elinde, yüksek dağların yamaçlarına, hiç durmaksızın atan kalbinin mabedini, dönsem, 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 yüksek dağ başlarında bin sefil, olmasam, unutsam kendimi. Kalem, yaz kaderi, sil baştan. Haykırarak tüm dağlara, kalem mi, kendim mi? Ateşe atıp yaksam, kül olsa tüm zerrem. Aşk mabedinde üzerimden dağılıp toz olup dirhem dirhem, tekrar parçalara bölünsem. Ayak bastığın toprak, yüzüme tükürdüğün ayıbım, tüm günahların sahibi bir ben olsam. Kalem, savur bedenimi, dağlara vur, ırmaklara sok, çıkar, ateşlere at, yak, kavur, tozumu toprağa kavuştur. Kalem.